Herkesin böyle almak istediği bir hayali vardır ya, işte bugün de benim o hayallerimden birini gerçekleştirdiğim videodasınız. Kahve tutkunları, mutfağınızın baristasıyla tanışmaya hazır mısınız? Karşınızda Siemens EQ700 klasik kahve makinesi. Yepyeni bir videodan herkese tekrardan selamlar. Tanımayanlar ve şu anda kanalda yeni olanlar için ben Seçkin. Evet, herkesin böyle almak istediği bir hayali vardır ya. Benim de almak istediğim hayallerim arasında bu canavar var. Neden bu arkadaş? Bir sürü tam otomatik kahve makinesi varken ben neden bunu tercih ettim? Neden bu alet benim hayalimdi? Bunlardan da bahsedeceğim. Kendisi çok akıllı, kendisi çok güzel şeyler yapabiliyor. Hepsini test edeceğiz. Teknik özelliklerinden bahsedeceğim. Şimdi burada birlikte öncesinde kutuyu açalım diyorum. Yerimiz müsait değil. Ben buradan alıp alıp buraya getireyim. Şöyle açtık. Oy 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 oy. Değişik değişik şeyler. Açar açmaz şöyle bir kutu bizleri karşıladı. Burada gördüğünüz gibi temizleme tabletleri çıkıyor. Bir tanesi içerisindeki kireçler için, diğeri de diğer kalıntıları temizlemek için tabletler. Bu arada ben bunlardan set halinde de satın aldım. Bu tarz makinelerin en büyük püf noktası temizlemeniz gerekiyor arkadaşlar. İlgilenmeniz gerekiyor. İlgilenirseniz yıllarca çok güzel performans alırsınız. Ama süt kısmını temizlemediniz. Hani süt köpürttüğü kısmını temizlemediniz. İçteki kahve çektiği kısım var. O kısım hani öğüttüğü kısım. Orayı temizlemediniz ya da tabletlerle genel temizliğini yapmadınız. Makineler arıza verir, tıkanır. Yeterli gramajda kahve öğütmez. Bir sürü sıkıntıları var. Hepsine değineceğiz. Öncelikle şu parçalarını bir çıkaralım. Evet, burada da kahve bardağımızı koyacağımız kısım. Burada da bir hortumumuz var. Bu hortum da neye yarıyor? İşte şeyi çekmeye yarıyor. Sütü çekmeye yarıyor şu şekilde. Böyle. Sütü çekiyor. Evet, bunu içerisine şöyle sertifikasını falan koymuşlar. Bunu zaten eve götürürüm. Şu arkadaş çok güzel düşünerek yapmışlar. Yandaki su tankında filtre takmanız gerekiyor ki sizlere kireçli su çekerek hem içinde kirletmesin, kireçlenmesin, hem de daha lezzetli kahveler içebilin diye. Bu da lazım. Şimdi bunu böyle bu tarafa kaydıralım. Şöyle bir adet süt köpürtmek için içerisine süt koyacağız. Sütü buradan emükleyecek. Devam ediyorum. Edemiyorum. Makine var bir de. Makineyi güzel çıkaralım. Kırmayalım, dökmeyelim abi. Ben bir ayağa kalkayım. Var ya, bam diye düşürüyormuşum. Gönderelim gitsin. Neden arkana döndün takipçilerimize?
Yoruldum. Kilo kötü bir şey arkadaşlar. Kilo. Şunları şu tarafa alayım. Gördüğünüz üzere heybetli bir arkadaş. Bu kısmı böyle çekiyorum. Gördüğünüz gibi bu kısımdan çektiği kahveleri buraya biriktirecek. Abi bu nasıl olur ya? İçinden su çıktı. Şaka mı bu ya? Tövbeler olsun ya. Bunu böyle koyuyorsunuz. Kahve yerini. Çektiği kahveler söylediğim gibi burada. Burayı sonradan böyle alıp çöpe boşaltabiliyorsunuz. Daha sonradan tekrardan altına sürüyorsunuz. Buradaki gördüğünüz kısmı bu şekilde hareketli. Özellik kısmını zaten anlatacağım. Tankı da buradan çıkardık ve bu şekilde alabiliyoruz. Sizlere az önce bahsetmiş olduğum filtre de bu. Şöyle göstereyim. Brita marka filtresi var. Bu gösterdiğim aparat sayesinde takacağız. Şöyle. Filtresini bastırarak rahatlıkla taktıktan sonra artık su dolması için hazır. Daha sonra tankımızı getirip tekrardan böyle hop yerine oturtup üst kapağını da takıyoruz. Evet, şimdi sizlere biraz teknik özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Evet, önünde bulunan ekranımız 5 inçlik bir ekranımız var. Dokunmatik ekran. Buradan dilediğimiz gibi seçimler yapabiliyoruz. Bunların zaten testini yapacağız. Aroma Select özelliği sayesinde 3 farklı şekilde aroma belirleyebiliyoruz. Hafif, normal ve yoğun olmak üzere. Coffee World ile 10 farklı ülkeden 21 kahve çeşidi yapabiliyor sizlere bu arkadaş. Bu da beni etkileyen en büyük kısımlarından biriydi. Favoriler kısmından 5 farklı kahve profili oluşturabiliyorsunuz. En sevdiğiniz yoğunlukta, işte süt kıvamında vesairedeki kahveleri kaydedip hep onlardan yapabilirsiniz 5 farklı şekilde. Auto Milk Clean sayesinde, yani sütü her çektiği zaman biliyorsunuz içerisindeki süt haznesi süt oluyor. Bunu otomatik olarak basınçlı buharla kendisini temizliyor. Bu da günlük olarak sürekli bu kısmı temizlememenize yarıyor. Yüksek kaliteli öğütücüsü var içerisinde. Buradan ayarlarını da yapabiliyorsunuz, incelik ayarlarını. Bu öğütücü seramik bir öğütücü. Bu öğütücü teknolojisi sayesinde bütün kahveler eşit miktarda, yani aynı şekilde öğütülüyor sizin için. Home Connect uyumu var. Yani telefonunuzla, tabletinizle bağlantı yapabiliyorsunuz. Bunun sayesinde istediğiniz kahve çeşitlerini, daha fazla kahve çeşitlerini de orada görüyorsunuz. İçerisinde 10-15 tane kahve modu var ama 21 tane kahveyi içerisinden tek tek görebiliyorsunuz değişik ülkelerde, değişik ülkelerin kahveleri olarak. Ve buradan favoriler oluşturabiliyorsunuz kendinize. Bu favorilerdeki kahveleri de yapabilirsiniz. Az önce de gösterdiğim gibi yüksekliği ayarlanabilir kahve çıkışı var. Bunun sayesinde dilerseniz espresso, dilerseniz büyük orta bardak latte, dilerseniz daha büyük bardak latte. Burası maksimum 15 santimetreye kadar bardak alabiliyor. Bu da bardak çeşitliliğiniz, yani kahve çeşitliliğinizi arttırıyor. Evet, su tankımızın kapasitesi 2.4 litrelik bir kapasitesi var. Bu da bana sorarsanız yeterli bir limit. 2.4 litrenin, yani bir 10 bardak falan rahatlıkla kahve içeceğinizi düşünüyorum. Gelelim pompa basıncına. Biliyorsunuz tam otomatik kahve makinelerindeki en önemli konu basınçtır. Burada da 19 bar bir kahve basıncı alıyorsunuz. Bu 19 bar sayesinde de aslında ideal Espresso keyfini çok rahatlıkla yaşayabileceğinizi söyleyebilirim. İçerisinde kolay temizleme özellikleri var. Zaten beni en çok etkileyen kısımlarından biri de buydu. İsterseniz süt hazne kısmını çok rahatlıkla, bu kapak da çok kolay çıkıyor bu arada. Bu kapağı rahatlıkla çıkarıp süt hazne kısmını da temizleyebiliyorsunuz. İçerisindeki fonksiyonlar sayesinde genel temizleme, su temizlemesi, bir sürü temizleme seçeneği var. Bunlar da sizlere hem makinenin ömrünü uzatıyor hem de daha temiz olmasını sağladığını söyleyebilirim. Evet, kahve çekirdek haznemizde 350 gram. Yani yarım kilo yakın kahve çekirdeği alıyor. Bu da yeterli olduğunu söyleyebilirim. 350 gramlık kahve çekirdeği alması bizim için yeterli bir seçenek. Evet, şimdi gelin, bu arkadaşın yeri zaten hazır. Götüreceğim, yerine kuracağım. Şöyle köpükler oldu. Köpükleri bir üfletirim. Daha sonra suyunu doldururum. Bir filtre kısmını yıkarım. Suyunu doldururum. Kahve çekirdeğini hazırlarım. Ben şöyle birkaç gün bu arkadaşı deneyimleyeyim. İç özelliklerine bakayım. Nedir ne değildir. İyice tecrübeleneyim. Ondan sonra sizlere kendi bulunduğu köşede reisin orada bir menü arayüzünde gezelim. Telefon bağlantısını gösterelim. Birkaç da sizlerle kahve yapalım. Hadi arkadaşı yüklenelim, eve gidelim. Evet, şimdi kahve makinesi karşımızda. Şöyle bir uzun basıyoruz. Açıyoruz. Açıldı. Şimdi bir öncekinden kalan içerisini temizleme olayını yapacak. Hemen şöyle bir bardak koyuyorum ben. Ben böyle yapıyorum. Normalde buradaki hazneye temizlediği su. Elimden geldiğince hep böyle temiz tutmaya çalışıyorum. Yan taraftan tankı doldurduk. Üst tarafta kahve çekirdeklerimiz var. Şu an temizlemesini yapıyor. Ben böyle paket süt kullanıyorum. Normalde içerisinden biliyorsunuz göstermiştim. Şöyle bir süt için hazne çıkıyor. Buraya sütü dolduruyorsunuz. Daha sonradan buradaki süt çekme yerinde içerisine koyduğunuz zaman bu şekilde de güzel bir görüntü olabiliyor. Fakat ben sürekli süt taze dursun diye dolaptan alıyorum. Bu şekilde açıyorum. İçerisine sallıyorum. Kenarda duruyor. Gördüğünüz gibi sistem bu şekilde işliyor. Şimdi sizlere ekranı göstereceğim. Şimdi burada kendiniz favori kahveler oluşturabiliyorsunuz. Burada klasik kahvelerimiz var. En baştan başlayalım. Espresso, Espresso Doppio, Caffè Crema, Caffè Grande, Caffè Crema'nın büyüğü oluyor. Caffè XL. Ya bu da filtre kahve gibi bir şey oluyor. Cappuccino var. Latte Macchiato var. Sütlü kahve var. Bu arada burada bakın Almanca yazıyor. Çünkü benim kahve makinemde yani EQ700'de Türkçe dil desteği yok. Ben linklerini bıraktığım kısımdaki ürünlerin hepsinde Türkçe dil desteği var. Buradan da dilerseniz köpüklü süt alabiliyorsunuz. Bu kısımdan sıcak süt alabilirsiniz. Ben bazen Elisa'ya kakaolu süt yaparken buradan sıcak süt alabiliyorum. Ya da buradan sıcak sütü alabiliyorsunuz. 90 derece hatta.
Dünya kahvelerine geldiğimiz zaman ise Ristretto, Espresso Macchiato, Cold Brew. Yani ben yazın şu Cold Brew'e biteceğim gibi duruyor. Sürekli içeceğim gibi. Cold Brew Macchiato, bu da çok lezzetli oluyor. Slow Brew. Bu cold brew'leri falan ince ince böyle biliyorsunuz zaten cold brew'de uzun süre demleyerek oluyor. Çok ufak ufak demleyerek yapıyor. Daha sonradan burada flat white var. Devam ediyorum. Cafe con leche, Americano, Kleine Brauna. Bu da küçük şey gibi, kafe krema gibi. Buradan da telefona bağlanıyorsunuz. Hemen onu da göstermek istiyorum. Bakın Siemens Home Connect uygulamasıyla birlikte çalışıyor. Uygulamaya giriş yaptık. Direkt kahve makineme bağlanıyor dedi ve bağlandı. Şu anda makine açık. Buradan makineyi kontrol edebiliyorsunuz. Dilerseniz bakın dünya kahveleri kısmına bastığımız zaman daha burada olmayan bir sürü kahve çeşidi var. Bu kahve çeşitlerini makineye ekleyebiliyorsunuz ya da tariflerini de görebiliyorsunuz. Örnek veriyorum, şurada tarçınlı bir şey var sanırım. Basıyorum. Bardağa neler koymam gerektiği yazıyor. İşte bir porsiyon, bir çay kaşığı zerdeçal, yarım çay kaşığı tarçın, bir tutam kakule, bir tutam zencefil, vanilya şurubu koyup ondan sonra buna basacağım ve bu bana bu gördüğünüz tarifi yapacak. Çok güzel. Burada da daha değişik tarifler de var buraya girerseniz. Şeylerle beraber, kahvenin yanında yemeliklerle beraber. Buradan biliyorsunuz su tankının içerisinde filtre var. O filtrenin değişeceği zamanı, makinenin temizleme zamanını, her şeyi bu app üzerinden görebiliyorsunuz. Alt kısmında açma kapama düğümümüz var. Şurada iki bardaklık seçeneğimiz var. Buna bastığınız zaman şurada iki bardak simgesi çıkıyor. Yan yana iki tane bardak koyup bu şekilde bir bardağı sağ tarafa bir bardağı sol tarafa koyup yapabiliyorsunuz. Şu düğmeye bastığınız zaman da aşağı yukarı 177 bardaklık bir filtremiz kalmış. Milk sisteminin yani süt sisteminin temizliği 3 dakikaymış. Aşağı yukarı 890 bardak sonra da gördüğünüz gibi tabletle temizlememiz gerekecek. Bunları buradan takip edebiliyorsunuz. Ya da ayarlar kısmına bastığımızda, şimdi burası Almanca ama ben size biraz Türkçe'ye çevirip anlatacağım. Burada bardakla ilgili şu gördüğünüz kısmı ayarlayacağınız. Burada Latte Macchiato'nun ara süresini belirleyebiliyorsunuz. Buradan işte makinenin ne zaman kapanmasını, işte 30 dakika sonra gibi, 15 dakika sonra gibi, çıkardığı sesleri buradan ayarlayabiliyorsunuz. Bakın dil kısmına giriyorum. İngilizce, İtalyanca, Fransızca, Almanca var ama Türkçe yok. Söylediğim gibi sizlerde olacak bu. Burada işte kendinize işte eşim, ben gibi şeyler belirleyip favoriler oluşturabiliyorsunuz. Home Connect uygulamasına buradan bağlanıyorsunuz falan filan. Yani çok da böyle karışık bir menüsü de yok. Her şey çok basit, güzel. Abi çok lezzetli kahve yapıyor ya. İşin önemli kısmı o. Şimdi sizlere zaten onu göstereceğim. Şöyle biraz geriye alayım. Şimdi flat white içiyor benim eşim. Ona bir de mesela kahveyi seçtiniz. Üzerine basıyorsunuz. Şimdi üzerine bastım. Buradan kahvenin yoğunluğunu seçiyorum. İşte çok yoğun mu olsun? Şimdi sert mi olsun? Çok sert mi olsun? Çok sert zaten yapmıyor.
Yani bu kahvede yapmıyor. Normal mi olsun, hafif mi olsun? Hafifi seçelim. Şimdi şu bardak ben ortalama göz kararı hep hesaplıyorum. 160 çarpı 2 yapıyorum ben buna. Pardon, 140 çarpı 2 yapıyorum. 2 bardaklık seçeneğini hemen şu bakın üstü açılacak. 2 bardaklık seçeneğini açıyorum. Şu an her şey hazır. Start dediğimde başlayacak. Size başlayışını göstermek istiyorum. Şöyle gel. Ve başladım. Buradaki ışıklarımız yandı. Kahveyi öğüttü. Çekti. Flat white yapıyoruz şu anda. Şu kısımdan ilerleyişi görebiliyorsunuz. Doluyor zaten. Tekrar kahve çekiyor. İşte 2 bardaklık dediğim için ona göre ayarlıyor kendisini. Kahveleri çekti. Şimdi süt geliyor. Ve bittiği zaman yukarıda sizlere flat white kahveniz hazır. Arka tarafta da bakın yaptığı ülkenin fotoğrafı var. Bir şey söyleyebilir miyim? Çok da güzel duruyor. Hani tarif edemem ya. Baya iyi duruyor. Tadımı da mükemmel. Şimdi de bir tane kendime şöyle bir bardağım var. Bu bardağım Cafe con leche yapacağım. Şu. Üzerine bir sefer basıyorum. 150 milim benim için yeterli. Kahve seviyesini de biraz sert yapalım. Ama biraz şöyle şeyini değiştirmek istiyorum. Karamel şurubum var şöyle. İçine biraz karamel şurubu koyacağım. Şöyle gezdirdim bardağımı. Başla diyorum. Ve başladı yapmaya. Hangi şehrin özelliği, arkasında şehir var. Hadi siz bu şehri bilin. Şu şehir. Arkada. Normalde sütlü içmem sabahları ama bir içesim geldi. Americano falan çok seviyorum sabahları. Ama sütlü biraz şov yapmak istedim. Evet, yukarıda yazdığı kahveniz bitti diye. Böyle. Şimdi sizlere kahvemi göstermek istiyorum. Dibinde de karamel var biraz. Mis gibi karamel kokusuyla hemen tadıyoruz. Bu arada kahve sıcaklığı falan mükemmel. Karamelle de bu kahvenin uyumu çok güzel olmuş. Ve ben bu makineyi yaklaşık 1-1,5 aydır kullanıyorum. Anca test etme fırsatım oldu yani videosunu yapmaya. 1,5 aydan beri inanılmaz memnunum. Yani benim kahve içiş tarzımı bile değiştirdi. Çok iyi olduğunu söyleyebilirim. Mesela kahvelerimizi içtik, her şey tamam. Sütümü kaldırıyorum. Şöyle ıslak bir bezim var benim her zaman. Sizlere ne yaptığımı da göstereyim. Hemen kahvemi aldım. Şimdi şu uçlarını şöyle siliyorum kendi elimle. Yani ileride uğraşmamak için. Böyle sildim her yerini. Sütümü çıkarıyorum. Çıkardıktan sonra şöyle süt borumu temizleyip yıkayabilirim. Çok da kolay böyle çıkabiliyor. Daha yeni yıkadığım için yıkamıyorum. Sonra şurada yanda yeri var. Koydum. Sütümü kaldırıyorum. Makine zaten otomatik olarak ayarlı. Yarım saat sonra kendisini temizleyip kapatacak. Daha sonra alt kısma da bakın kahveler burada birikiyor. Şöyle göstereyim.
Şu kısımda kahvelerimiz birikiyor. Bunları da boşaltıyorum, temizliyorum, atıyorum vesaire. Yani daha sonradan makinamız ertesi gün için hazır. Hadi gelin biz de videoya devam edelim. Evet, tekrardan sizlerle beraberim. Gördüğünüz gibi kahve performansı benim de beklediğim gibiydi. Zaten isteyerek aldığım bir makine. Bu arada kendi paramla böyle çatır çatır aldım yani. Hiçbir sponsorlu bir video değildir. Eğer ki ben uzun araştırdıysam ve bu makineyi <laughs> tercih ettiysem inanın bir iyi yönü vardır. İyi yönlerinden de zaten sizlere bahsettim. Kendi kendini temizlemesi, güzel kahveler yapması ve tabii ki de markanın önde gelen kahve makinelerindeki gücü diyebilirim. Fiyatına gelecek olursak şimdi bu arkadaş EQ700 klasik modeli, bir de bunun bir üst modeli var. Bir üst model dediğimde süt tankı var sol tarafında. Özellik olarak her şeyi aynı. Aralarında 3-4 bin liralık bir fiyat farkı var. Ben bu ürünü tercih ettim. Çünkü o 3-4 bin liralık farkı vermek istemedim. Örnek veriyorum, bu 33 bin liraysa şu anki tarihle o 36-37 bin liralardaydı. Ben sizler için hem güncel fiyatlarını hem de güvenli bir şekilde satın alabileceğiniz linklerini açıklamalar kısmına ekliyorum. O linkler zaten affiliate linklerdir. Yani benim komisyon aldığım linkler ama diğer türlü bu kahve makinesiyle ilgili hiçbir reklam, hiçbir sponsorluk <laughs> almadığımı söyleyebilirim. Evet, bu makineyle ilgili düşüncelerim, ben kısa zamanlık süre içerisinde çok memnundum. Zaten bir arkadaşımla içip denemiştim. Yani aldığınız kahve çekirdeğini filtre kahve olarak yaptığınızda tadı çok farklı. Şu makine size o kahveyi sunduğunda inanın sanki bir barista sizlere kahve hazırlıyormuş edasıyla o zevkle bu kahveyi tüketiyorsunuz ve içiyorsunuz. Kesinlikle deneyimleyebileceğiniz bir yer varsa gidip bu makinenin yaptığı kahveyi deneyimlemenizi tavsiye ederim. Hadi artık ben kaçar. Diğer videolarımda görüşmek ümidiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Ben bol bol kahve içmeye gidiyorum. Size de afiyet olsun.